Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cecilion oynayacağız. Şöyle şunu atayım, bir yardım dokunsun. <clears throat> Büyücü Cecilion oynayacağız. Bunlar niye iki kişi büyücü almış? <clears throat> Eudora bunlar da şey mi? Dolaşım mı? <clears throat> Büyük ihtimalle Eudora bunlar da dolaşım. Neyse oynayalım bakalım. Ne yapacağız? Sıkıntı tipler oğlum bunlar. Kendi internetime geçmem gerek. Son vuruşları bayağı da kaçırdım. Dur ben kendi internetime geçeyim. <coughs> Tamam. Al oğlum işte sen 2 saattir bunu niye almıyorsun? Kestim onu. Manam bitti oğlum. Base atmam gerek. Neyse Eudora'yı kestik. Kırmızı aldık. <clears throat> Neyse burayı iteyim gideyim. Tamam. Şimdi gidelim. <coughs> Cecilion güzel çar aga. Güzel hasar veriyor. Hatta oyun sonu baya efsane hasar veriyor. Aga topan topan atıyorsunuz da. Ben buraya itmeden gelmem oraya. <coughs> Geldim. Yine mal sürüsüne mi denk geldim? Bilmiyorum ki. Aşağıya gidelim. Al.
Biliyordum ya. Biliyordum bak, biliyordum Eudora oradan çıkacağını. Bak aga, kaç oyundur zaten mal sürüsüne denk geliyorum. Bilmiyorum bana mı denk geliyor böyle insanlar yoksa size de mi denk geliyor, bilmiyorum orasını. Kaç oyundur mal sürüsüne denk geliyorum. Taşıyacağız gibi duruyor. Bir şeyler yapmaya çalışacağım artık. Bakalım ne yapacağız artık, bilmiyorum. Elimizde Cecilion var. Güçlü çar var. Bundan ne yapabilirim? Bakacağız artık. Geri çek. Geri çeki, sana geliyor. Sana geliyor. Çıktı oğlum ya. Çıktı. Neyse, bir kill'imiz var ki asistimiz var. Oyun sonu mahvedeceğim. Oyun sonunu beklesin bunlar. <coughs> Oyun sonu iyi hasar vereceğim ben. Güzel. Buradaki bu canı da alayım. Base atmama gerek kalmaz. Hangi küve gitti lan şimdiden? Vurdum ona baya. Vurdum ona baya. Atla. Tut. Of of. Takım baya kötü geldi ya. Kaç maçtır zaten böyle geliyor. Alıştım.
Eudora geliyor, tek atar bana. <clears throat> Yine ne yapıyorsun oğlum orada sen? Kafam atarsa keser beni. Fiskem de yok. Dur, midin kulesini açar mıyım? Midin kulesi daha önemli şu anda. <clears throat> Tamam, midin kulesini açtım ben aga. Aşağıda Eudora var. Tamam. Ben verebildiğim hasarı verdim aga. <clears throat> Burayı iyice oynattım ben. Çıkayım şimdi. Çivim yok ama normal bir şey yani. Takımıma kalması da iyi. Aslında bana kalsa da iyi ama şimdi akıllı alsa da çıkalım. Şuradan yük de dolduralım. Yük de dolduralım burada. Orada çalda biri var. İyi ki çıktım bak. Oyun niye kasıyor oğlum, kasma. Bu ne oğlum ya? Uf üf. Tamam. <clears throat> Versen bana akıl asayı, ben bu tarafa doğru gideyim. Yukarıya gidelim, gel Saber. Görüş verme orada. Tamam, aç bu kuleyi de. Bak oynattım burayı da. Tuttum onu, Saber da gitti kesti. Burayı da oynattık. <clears throat> Cecilion sövüyorum aga, güçlü çar. Evet, Carmilla ile birleştiğinde baya güçlü oluyor. Şimdi ben oyun sonu bunları mahvedeceğim. Oyun sonu yerim ben bunları.
Bir bakalım ne yapıyoruz burada, çalda bekliyorum. Buradan gelen olur mu? Yük de doldurmanız gerek arkadaşlar. Yük doldurdukça bakın. Her yük maksimum 10 mana miktarını artırır. Yük doldurduğunuz zaman mananız bitmiyor. Durmadan mana yeniliyorsunuz. O yüzden gelin buraya. Yine buraya gel. Odette keser oğlum Odette seni. Ne yapıyorsun? Mal mısın? Cık, alamayız oğlum Lord'u. Lukas can yenilemesi yok ki o kadar. Verdim hasarımı, çıktım aga. O hasar onu base'e kadar gönderir. Vurdum böyle kafasına da. Oyun sonu <clears throat> boss gibi olacağız arkadaşlar böyle giderse. Oyun sonu bayağı iyi hasar vereceğim. Cecilion öyle bir çar. Oyun sonu kafalarına kafalarına vuracağım durmadan. Lan. İnternetim mi gitti? Ne oldu öyle? Tamam, bunu da kestim. Tamam. Şu anda durumumuz ya işte bu Eudora'ya bir şey yapamayacağım. Eudora gelip gidip hep böyle çalıdan çıkıp kafama ulti atacak benim. Farmımız bakayım. Farmımız iyi iyi. Farmımız iyi. Yakan şöyle söyleyeyim. Kaç oyundur tilt oluyorum. Bak, bir oyun giriyorum. Mal geri zekalı adamlar geliyor. Yani mal geri zekalı dedim, adama demiyorum. Oynadığı oyun stiline diyorum ben. Yani oynadığı oyuna göre ben mal diyorum o adama. Yani adam kendisine demiyorum bu arada. Yani ben kötü oynadığım zaman bana da mal deyin, geri zekalı deyin. Ben ona bir şey demem. Çünkü kötü oynuyorsam ben ona bir şey demem. Bu köyü açar mıyım ben?
Adam manyak attı lan. Adam ölmüş ama hala manyak atıyor. Dur ultimi de açayım. Bitirebilir miyim? Biter mi? Bitti galiba ya. Bitti. Neyse. <clears throat> Bu kadar. Erken bitirmem de gerekiyordu bu arada. Yani oyun sonu ben iş yapardım ama takım arkadaşlarım iş yapmazdı. Düşerdi baya. Yani oyun sonu böyle baktığım zaman düşecek olanlar Lucas düşerdi. Yani Yin düşerdi. Saber falan hepsi düşerdi. Bir tek ben güçlenirdim. Bir de Karrie güçlenirdi. Başka takım arkadaşlarımdan hepsi düşerdi. O yüzden hemen bitirdim gitti. Yoksa bitirmezdim yani. <clears throat> Uzatırdım oyunu. Neyse arkadaşlar, böyle olsun. Günlük de bu kadar. Yani şöyle söyleyeyim size. Baya tilt oluyorum bu aralar. Neden? Çünkü bir maç giriyorum bakın, video dışı. Bir maç giriyorum aga. Minyon kesmeyi bilmeyen insanlar geliyor bana. Kule açmayı bilmeyen insanlar. İşte oynamayı bilmeyen insanlar bana denk geliyor hep. Bilmiyorum bu hep bana mı denk geliyor? Hep benim karşıma mı çıkıyor? Yoksa sizin de mi karşınıza çıkıyor? Orasını bilemem. Ama bana geliyor. 10 maç atıyorsam bakın. Girip video dışı 10 maç oynuyorsam bunun 8'i böyle geri zekalı mal insanlar bana denk geliyor. O iki tanesi de işte iyi adamlar gelir, kazanırız. Ama onun 8'i <clears throat> onda 8'i mal geri zekalı adamlar gelir. Bu geri zekalı mal adamları da kendilerine demiyorum. Oynadığı oyun stillerine diyorum. 0'a 8 gidiyor adam. 0'a bilmem 7 gidiyor. Bir de buna üstelik durup laf atıyor. Bilmem böyle bu nasıl oynayış falan diyor. Bilmem bana yardıma gel. Yani oyun sonu orman oynuyorum. Gidip karşı ADC'yi 3 kere düşürüyorum. Bizim adam yine gidip ona şey oluyor. Övüyor. Kendi lane'inde yeniliyor aga. Karşı ADC'ye karşı. Gidip 3 kere düşürmüşüm. Bilmem XP oynuyorum. Sonra işte XP oynuyorum. Bizim orman bir kere bana gelmedi. Karşı takımın ormancısı bana 7 kere geldi. Bakın ciddi söylüyorum. Bana 7 kere geldi. Dyrroth oynuyordum bu arada. Karşımda da Sun vardı. Maymun vardı.
7 kere geldi, beni geri düşürdü. Neden? Çünkü biliyor. Güçlenirsem neler yapabileceğimi biliyor. Bu arada bizde de Helcurt vardı. Karşı takımda da Natavi vardı. Yani Helcurt direkt kafasına atlayıp, kırılgan zaten Natavi. Direkt kafasına atlayıp yani işte direkt kesebilirdi, ben yardım da ederdim. Benim elime gelseydi. Bir kere gelmedi. Karşı ormancı 7 kere bana geldi. Büyücü geldi. Bilmem ormancı geldi. Tank geldi. Hepsi geldi. Bir kere bana yardıma gelmediler. Böyle takım yüzünden bayağıdır maç kaybediyorum. Tilt oldum. O yüzden hemen de bitirdim bunu. Şimdi bu oyunu da yenilirim falan gibisinden uzatayım demedim. Bitirdim gitti aga, bu kadar. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Gelecek videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir de like atıp kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.